Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ise Arduino kartımızla kullanabileceğimiz ve sıcaklık nemi ölçebileceğimiz bir tane sensörün kullanımı hakkında bilgi sahibi olacağız. Bu elimde görmüş olduğunuz D H T on bir sensörüdür arkadaşlar. D H T on bir sensörü ortamın sıcaklığını ve nem oranını hesaplamamıza olanak sağlar. Ve elbette kullanımı da oldukça basittir. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim sensörümüzün üç tane bacağı bulunmaktadır arkadaşlar. Sırasıyla bu bacakları soldan başlamak üzere ilk bacağımızı biz dijital pin hattına bağlayacağız Arduino'daki. Ortadakini beş volt pin hattına bağlayacağız ve sağdakini ise bizim G N D hattına bağlamamız gerekmektedir. Eğer bu şekilde bir işlem yaparsak ve gerekli kodlarımızı yazarsak da D H T on biri kolaylıkla kullanabiliriz. Dilerseniz vakit kaybetmeden bağlantımıza geçelim ve sizlerle birlikte yazılımımızı da yazarak D H T on birden veri elde edelim arkadaşlar. Bu işlem için bizler bir tane D H T on bire, bir tane Arduino Uno kartına ve üç tane erkek dişi jumper kablosuna ihtiyacımız bulunuyor. Gelelim şimdi sol bacağımızdan bağlantımızı başlatalım arkadaşlar. Bunu geldim bağladım. Gördüğünüz gibi ve örneğin dördüncü dijital pinini kullanabiliriz. sıfır, bir, iki, üç ve dört. Geldim bunu dördüncü dijital pin hattına bağladım. Ortadaki bacağımızı ise bildiğiniz gibi beş volta bağlamamız gerekiyor. Ben geldim ortadakini de bağladım. Bunu da aynı şekilde geleceğim. Güç pinimdeki beş volt hattına bağlayacağım. Voltajın G N D, G N D ve beş volt pin hattı. Ve elbette bizim son bir tane daha bağlantı yapmamız gerekiyor. Bu da bizim G N D bağlantımız olacak. Bunu da gelelim şimdi takalım. Ve aynı şekilde gelelim buradaki kablomuzu da G N D pin hattımıza bağlayalım. Gördüğünüz gibi bağlantımız oldukça kolaydır arkadaşlar. Hatta sizlere yakından da göstereyim. Güç hatlarımızı da görüntüleyelim. Ve gördüğünüz gibi bağlantımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Şimdi ise sizlerle birlikte yazılıma geçelim ve D H T on bir üzerinden nasıl veri elde edebileceğimizi öğrenelim. Evet arkadaşlar, sıcaklık ve nem sensörümüzü Arduino I D E'sinde kullanabilmemiz için bizim harici bir kütüphaneyi I D E'ye eklememiz gerekiyor. Bu kütüphanenin ismi ise D H T on bir kütüphanesi. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bizim zip dosyamız var. Zaten sizler de bir kütüphaneyi Arduino'ya nasıl indirebileceğinizi biliyorsunuz, kurabileceğinizi de biliyorsunuz. Ben geleceğim ve buradaki zip dosyasını bu dersin kaynaklar kısmına ekleyeceğim. Siz de bu kaynaklar üzerinden gelebilir ve bu zip dosyasına ulaşıp D H T on bir sensörünü de kolaylıkla kullanabilirsiniz. Haydi şimdi yazılıma geçelim. Bakın ben buradan geldim, yeni bir tane Arduino sayfası açtım, dosyası oluşturduk. Geldim buradan yorumlarımı da sileceğim. Aynı şekilde buradaki yorumu da siliyorum. Ve elbette eğer D H T on bir sensörünü kullanmak istiyorsak yukarıda geleceğiz ve burada kütüphanemizi dahil edeceğiz. Ben burada geldim hocam. Include küçüktürümü büyüktürümü koyuyorum ve D H T on bir nokta h kütüphanemi dahil ediyorum. Ve elbette bizim burada bir de ne yapmamız gerekiyor? Pinimizi tanımlamamız gerekti. Bu sebeple integer değişken tipinde D H T pin isminde bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunu biz dördüncü pine bağlamıştık. Geldim ben buraya dört yazdım ve noktalı virgülümü de ekliyorum. Ve eğer D H T sensörümüzü kullanmak istiyorsak burada bizim D H T on bir sınıfını çağırıp D H T sensörümüzün de nesnesini oluşturmamız gerekiyor. Bu sebeple buraya gelelim ve diyelim ki D H T on bir boşluk bırakacağız ve nesnemize bir tane isim vereceğiz. Örneğin D H T sensörü diyebiliriz. Ve tabii ki noktalı virgülümüzü de koyalım arkadaşlar. Elbette bizler bu sensörün çalışıp çalışmadığını kontrol edebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Seri monitörümüzü de açmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Çünkü bu sayede hem ben ortamdaki nem oranını, hem ortamın sıcaklığını, hem de sıcaklık cinslerini farklı türlerde de gösterebilirim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı serial nokta begin fonksiyonumuzu çağırarak hızımızı da dokuz bin altı yüz olarak belirleyelim ve seri monitörümüzü başlatalım. Daha sonra ise hocam bizim ne yapmamız gerekiyor? Loop fonksiyonu içerisine geleceğiz ve gerekli hesaplamalarımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yani bu hesaplamalardan kasıt ne? Örneğin nem oranını göstermek istediğimizde buradaki sensörümüzü kullanarak gerekli metotlarımızı çağıracağız ve bu metotlara bağlı olarak da geleceğiz seri monitörümüzden çıktı alacağız. Değerli arkadaşlar, eğer D H T sensöründen bir veriyi okumak istiyorsak bu nesnenin içerisinde bulunan bir fonksiyondan yararlanmamız gerekiyor. Bu fonksiyonun ismi ise read fonksiyonu. Ve elbette bu fonksiyonu da D H T nesnemizle birlikte kullanmak istiyorsak integer değişken tipinde değer isminde bir tane değişken oluşturalım arkadaşlar. Eşittirimizi de koyalım. Öncelikle geleceğiz ve burada nesne ismimizi gireceğiz. Bildiğiniz gibi bu D H T sensörüydü arkadaşlar. Daha sonra noktamızı koyacağız ve read fonksiyonumuzu da çağıracağız. Parantezimizi açıp kapatıyoruz ve noktalı virgülümüzü de koyuyoruz. Tabii ki burada bizim D H T sensörümüzün bağlı olduğu dijital pin numarasını da benim read fonksiyonu içerisinde tanımlamam gerekiyor. Zaten biz bunu bir değişken içerisinde oluşturmuştuk. Bu sebeple ben geliyorum ve buraya D H T pin diyorum. Ve gelip burada artık yeni bir tane satırımıza geçelim. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu derlemek istediğimizde buraya D H T sensörü diyelim arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hatayla da karşılaşmadık. Şimdi ise hocam bizim ne yapmamız gerekiyor? Aslında print fonksiyonlarımıza geleceğiz ve örneğin nem oranımızı göstereceğiz ve elbette farklı farklı sıcaklık cinslerini de sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Ben burada serial nokta print fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Parantezimi açıp kapatıyorum. Çift tırnaklarımı açıyorum ki öncelikle gelelim mesela nem oranı diyerek iki nokta üst üstemizi koyalım ki gelip burada Bizlere hangi değerlerin daha düzgün bir şekilde gösterildiğini metinsel bir biçimde göstersin. Ve elbette nem oranı iki nokta üst üstemize koyduktan sonra bizim bu sensörümüzdeki nem oranı parametresini de çağırmamız gerekiyor. Ve tabii ki gelelim burada tekrardan serial nokta print fonksiyonumuzu mu çağıracağız? Hayır, serial nokta println fonksiyonumuzu çağıracağız. Çünkü bu şekilde çağırdığımız zaman nem oranıyla buradaki fonksiyon içerisinde yazdıklarımızı bizlere yan yana gösterecek. Ancak daha sonra ben sıcaklığımı veya daha farklı bir değerlerimi göstermek istediğim zaman yeni bir tane satırda gösterecek. Bu sebeple println fonksiyonumuzu çağırdık ve parantezimi açıp kapatıyorum hocam. Noktalı virgülümü de koydum. Ve gelelim burada nem oranımızı gösterebilmemiz için gerekli olan değişkenimizi çağıralım arkadaşlar. Ve elbette bunu da bizim float değişken tipi içerisinde göstermemiz gerekli. Ben o yüzden geliyorum buraya float diyorum ki tip dönüşüm işlemini gerçekleştirsin. Çünkü bizim ortamdaki nem oranımız örneğin yüzde yirmi üç nokta seksen beş olabilir. Bu sebeple float bir değerde bizlere değer göstermesi gerektiğini belirtelim. Ben burada geleceğim şimdi D H T sensörü nesnemi çağıracağım arkadaşlar. Ve noktamı koyduktan sonra nem hesaplamasını yapması için gerekli olan parametremi gireceğim. Bu parametrem ise humidity parametresi arkadaşlar. Humidity yazdım buraya ve bakın gelip bu şekilde kodumuzu derlemek istediğimizde herhangi bir hatayla da karşılaşmıyoruz. Hatta şimdilik sadece bir nem oranını gösterelim. Delay fonksiyonumuzu da çağıralım burada. Her bir saniyede kendisini tekrar etsin. Noktalı virgülümü de koydum. Ve gelip bu şekilde kodumuzu tekrardan derleyelim. Bakın derleme tamamlandı ve gelip bu şekilde kodumuzu yükleyelim arkadaşlar. Bakın başarılı bir şekilde bizim kodumuz da yüklendi. Şimdi seri monitörümüzü açalım. Ve gördüğünüz gibi bizlere şu anda nem oranının yüzde altmış dört olduğunu belirtiyor. Hatta bakın burada nem oranının yanına gelip parantezimizi açıp kapatıp yüzde işaretine koyarsak da aslında bizim oluşturduğumuz programda nem oranımızın yüzde cinsinden gösterildiği hakkında da kullanıcıya bilgi verebiliriz. Şimdi ise kaldığımız yerden devam edelim. Mesela gelelim ve sıcaklık değerlerini sizlerle birlikte görüntüleyelim arkadaşlar. Bunun için yeni bir tane satırımıza geçelim ve serial nokta print fonksiyonumuzu çağırıp parantezlerimizi açıp kapatalım ve çift tırnağımızı açıp metinsel bir ifade yazalım öncelikle. Buraya gelelim ve diyelim ki sıcaklık ve gelelim burada Celsius cinsinden sıcaklığımızı gösterelim. Yani normal derece cinsinden ben buraya Celsius diyorum ve iki nokta üst üste mi koyuyorum. Noktalı virgülümü de koydum. Arkadaşlar burada siz şu konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Burada bir Celsius yazdık diye bizim sensörümüz gelecek ve Celsius cinsinden okuma yapmayacak. Buradaki sadece bir metinsel ifadedir. Bu sebepten dolayı buradaki ifade de sizin kafanızı karıştırmasın.
Bakın gelelim şimdi yeni bir tane satırımıza geçelim ve serial nokta println fonksiyonumuzu çağıralım. Tekrardan parantezimi açtım, kapattım ve bildiğiniz gibi derecemiz de bizim aslında otuz dört nokta yedi, otuz beş nokta sekiz gibi değerler olabiliyordu değil mi? Bu sebeple öncelikle tekrardan gelelim, burada float tip dönüşümü yapalım arkadaşlar. Ve float tip dönüşümü yaptıktan sonra nesnemizi çağırıp D H T sensörü noktamızı koyalım ve eğer derece cinsinden kullanıcıya bilgi vermek istiyorsak buradaki temperature parametresini çağırmamız gerekiyor. Ben buraya temperature diyorum arkadaşlar ve parantezimi de gelip tekrardan kapatacağım. Bakın gelip tekrardan kodumuzu yükleyelim bu şekilde. Herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Bakın çalıştırıyorum şimdi. Bakın nem oranı bana altmış beş, sıcaklığı ise yirmi altı derece olarak gösteriyor. Şimdi ise devam edelim. Mesela Kelvin cinsinden bir sıcaklık gösterelim sizlerle birlikte. Bakın gelelim tekrardan serial nokta print fonksiyonumuzu çağıralım ve buraya diyelim ki sıcaklık, parantezimi açıp kapatıyorum. Bu sefer Kelvin cinsinden göstereceğiz arkadaşlar. İki nokta üst üstemize koyup serial nokta println fonksiyonumuzu çağıralım. Parantezimi açtım, kapattım ve burada geleceğim D H T sensörümü direkt olarak çağıracağım. Çünkü float tipinden bir dönüşüm göstermemize olanak yok. Kelvin cinsinden sıcaklığı göstermek istediğimiz zaman D H T sensörü diyorum. Noktamı koyacağım hocam ve buraya Kelvin deyip bunun bir metod olduğunu bildiğim için de parantezimi açıp kapatacağım. Aslında bu kadar da basit bir kullanım bulunmaktadır. Ve son olarak ise gelip bir de Fahrenheit cinsinden sizlerle birlikte sıcaklık gösterelim. Serial nokta print fonksiyonumuzu çağıralım. Parantezimi açtım, kapattım. Buraya geleceğim. Tekrardan sıcaklık diyeceğim. Parantezimi açıp kapatacağım ve Fahrenheit yazalım buraya arkadaşlar. Ve iki nokta üst üstemizi tekrardan koyup serial nokta println fonksiyonumuzu da çağıralım. Ve gelip burada ben D H T sensörümü tekrardan çağıracağım. Ve bu sefer ise benim yeni bir metodu daha kullanmam gerekiyor ki Fahrenheit cinsinden sıcaklığı gösterebileyim. Bu metodumun ismi ise Fahrenheit arkadaşlar. Parantezimizi de açıp kapatmamız gerekti ve nokta virgülümü de koyuyorum. Bakın gelip bu şekilde tekrardan derliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Şimdi yüklüyorum. Bakın yükleme işlemi de başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi ben seri monitörümde sizlerle birlikte açacağım. Ve gördüğünüz gibi bizlere nem oranımızı ve üç farklı sıcaklık cinsinden değerlerimizi de gösteriyor. Yani bizler başarılı bir şekilde istediğimiz sonuçlara ulaşabildik arkadaşlar. Hatta bakın geleceğim ben şimdi sensörüme çakmak tutacağım. Ben geldim burada çakmağımı da sensörüme tutuyorum arkadaşlar.
Bana geldi ve sıcaklığımı da arttırıyor. Tabii ki burada D H T sensörümüz sıcaklığımızı yavaş yavaş arttırmaktadır arkadaşlar. Çünkü burada genel bir hesaplama yaptığı için bizlere en doğru sonucu da ortaya çıkartıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Arduino kartımızı kullanarak D H T sensörü ile birlikte sıcaklık ve nem ölçümünü nasıl gerçekleştirebiliriz, bunun hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve sizlerle birlikte Arduino hakkında daha fazla bilgi sahibi olalım.